Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Kıymetli takipçilerimiz, Bill Gates'ten sinsi Türkiye adımı geldi. O ilimizde gizli elleri devreye sokup tarım arazisi toplamaya başladı. Araştırmacı yazar Murat Akan, Bill Gates'in Türkiye'de bazı isimler aracılığıyla tarım arazisi topladığını öne sürerek vatandaşlara ve yetkililere seslendi. Araştırmacı yazar Murat Akan kişisel YouTube kanalında Türkiye'de yabancılara satılan arazi verilerini paylaşarak kritik detaylara değindi. Yakın zamanda gıda ve su krizi yaşanacağına dair yıllardır bir söylemim var. Bunu ben 3 yıldan beri söylüyorum. Son dönemde bu ana akım medyada da konuşulmaya başlandı. Gıda, tarım ve su ülkelerin geleceği adına büyük önem arz ediyor. Özellikle 2030'lu yıllarda su belki de petrolden ve altından daha önemli hale gelecek. Bir de şunu ifade etmiştik. Topraklarınızı sakın satmayın. Bugün yaşadıklarımız yaşayacaklarımızın fragmanı niteliğinde olacak. Yavaş yavaş dünyada doğal ürünleri ortadan kaldırmaya çalışıyorlar. Devlet şu an bu satıcıların önüne geçemiyor. Bu tarlaları yabancılara sakın satmayın. Filistinliler bunun cezasını çok çekti. Belki Türkiye bir Filistin olmayacak ama gün gelir o tarlaları satın alanlar sizi ırgat olarak çalıştırabilir. Elinde tarlası olan, arazisi olan kişiler buraları ekip biçmeyi öğrensin. Gelecekte buna çok ihtiyacımız olacak. Hatırlarsınız, Bill Gates'in Türkiye'ye gelip gitmesini sürekli gündeme getiriyorum. Bill Gates gibi adamların Türkiye'ye boşuna gelmediğini hepimiz en iyi biliyoruz ifadelerini kullandı. Türkiye'den çok sayıda tarla ve tarım arazisi yabancılar tarafından satın alınmış. Çevre Bakanı Murat Kurum 2022'de 5 milyon metrekareden fazla tarım arazisinin yabancılara satıldığını bir soru önergesine cevap olarak açıklamıştı.